Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizler birlikte yeniden Pet Simulator 99 oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Pet Simulator 99'a yeni gelen Lucky Block eventini inceleyeceğiz arkadaşlar. Lucky Block dünyasında tam 15 dakikada bakalım ne kadar loot kasacağız. Bugün Lucky Block eventi ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Event inceleyeceğiz. Ne kadar karlı, ne kadar çok loot düşüyor. Onlara sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu video için sizlerden 100 like üzeri bekliyorum. Şu an izleyen herkes like atarsa 100 like'ı çok hızlı bir şekilde yapabiliriz. Lütfen bana destek vermek için like atabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. 12.000 aboneye son 200 abone kaldı. O yüzden abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın. Sizden de başka bir şey istemiyorum. Ayrıca oyunda Huge Pet çekilişimiz var. Yorumlar kısmındaki linkten Discord sunucuma gelirseniz Huge Pet çekilişine de katılabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Ben de güncelleme ile ilgili video çekmedim arkadaşlar. Zaten güncellemeyi çoğunuz biliyordur. Yani oyunda girmişsinizdir. Ben de güncelleme ile ilgili sizin işinize yarayacak bilgileri vesaire göstermek için bu tarz videolar çekiyorum. Zaten güncelleme videolarını da çok fazla sevmiyorsunuz diye ben gördüm arkadaşlar. Ama gene de seviyorsanız yorumlarda güncelleme videoları gelsin falan yazabilirsiniz. Güncellemede bayağı bir şey geldi. Bunları videoda hepsini gösteremeyeceğim. Bugün sadece Lucky Block kısmıyla ilgileneceğiz. Ama ilk öncelikle arkadaşlar sizlere söylemem gereken önemli bir şey var. Biliyorsunuz her yeni güncellemede klan savaşları geliyor ve şu an bizim klanımız klan savaşlarında aşırı iyi durumda. Görüyorsunuz 38.9 bin puanımız var ve klan sıralamasında şu an 65.yiz. Dünyada 65.yiz arkadaşlar. Öyle diyeyim sizlere. Ve ilk 50'de tutunabilirsek, güncelleme geldiği gün ilk 50'de durabilirsek şu boot'tan geliyor ve bu boot'un fiyatı 10 milyon gem falan. Yani hatta 12-13 bile olabilir arkadaşlar. Görünüşü de çok güzel. Bu boot çok nadir. Bunu en az 2 tane huge pet'e falan takaslayabilirsiniz. Eğer diyorsanız abi ben klan oyunlarını oynarım, indeks kasarım diyorsanız bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. En az 700 puan olan herkesi klana almaya çalışacağız arkadaşlar. Klandaki herkese de bu videodan sesleniyorum. Bugün içerisinde 40k puan olabilirsek çok güzel olur. O yüzden herkes azıcık biraz puan kassa cidden çok işimize yarayabilir arkadaşlar. Bu başarıyı da hepimize adıyorum. Hepimizin arkadaşlar bu başarı. Bütün izleyenlerimizin başarısı. Şu an ben dedim ilk 100'e girsek yeter ama ilk 100'ü bayağı bir geçtik arkadaşlar. Şu an 65. sıradayız yani. Nerede? Burada. Bakın 65. sıradayız. Öyle diyeyim yani sizlere. Neyse, hazırsanız artık olaya geçeceğiz. İlk öncelikle tüm dünyaları bitirdim. Onu sizlere söyleyeyim. Rebirth'ü de attım.
Yeni Rebirth'le beraber bir sürü item geldi. Ahanda böyle itemler, Lucky Block'lar falan filan. Şimdi biz ilk önce normal Lucky Block'u deneyeceğiz. Sonra Lucky Block bölgesinde, Lucky Block etkinliğinde 15 dakika kalacağız. Ve ne kadar çok item topladık, ne kadar çok kar ettik onlara bakacağız. Oynanır mı bu bölge? Ne kadar para kazandırır onları sizlerle birlikte göreceğiz. Ama ilk öncelikle dediğim gibi şundan bir tane spawnlayalım. Bunu normal dünyada denedim. Şimdi şöyle petlerimizin hepsi şuna bir saldırsın abi. Benim petler nedense saldırmıyor böyle. İstediğim şeye saldırtamıyorum çok fazla. Bakın hepsi gidiyor farklı şeylere dalıyor. Neyse. Şimdi biz bunu kıracağız arkadaşlar. Şu an hiçbir boostumuz bir şeyimiz yok. O yüzden bir tane Fortune Flag basıyorum. Onun harici iksir miksir basalım abi. Şöyle Damage Potion basalım mesela. Bu şekilde Damage Potion bastık. Kitaplarımız şu an yok. Şu an hemen hızlı bir şekilde kitap basacağım. Şöyle Kritik, Strong Pets, Treasure Hunter basacağım. Bir de kritik. Güzel. Şu an burayı hızlı bir şekilde bence kırabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunu hızlı bir şekilde kırayım hemen ve bakalım. Bu her kırdığınızda 3'e bölünüyor ve en sonunda da bize güzel lootlar veriyor arkadaşlar. Sizlere öyle diyeyim. Bunun şu an bir tanesinin fiyatı ne kadarmış? Bir tanesi 25k elmasmış. Piyasa çok değişti arkadaşlar. Hiç tahmin edemeyeceğimiz şeyler oldu. Mesela benim egglerim çok fazla değerlenmedi ama birazcık değerlenmiş. XMS eggler bayağı bir değer kaybetti. Bence şu an satın alınabilir. Tabii ki de kendi keyfiniz arkadaşlar. Kendi fikriniz. Şimdi ben hemen bunu kırayım. Karşınıza hızlı bir şekilde geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kırmamıza çok az kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde ben de klikliyorum. Ve neredeyse kıracağız arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde klikliyorum ben de. Ve neredeyse şu an kırılacak. Kırıldığında 3'e bölünecek arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle son kliklemelerimiz ve bakın 3'e bölündü. Şimdi bir de bunları kırmamız lazım. Sonra bunlar da 3'e bölünüyor. Bayağı bir sıkıntılı yani bu. Ama bunu da hızlı bir şekilde kırabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ben o yüzden hızlı bir şekilde bunları da kıracağız. En sonunda lootlarını sizlere sıra sıra gösteririm arkadaşlar. O zaman ben bunları hızlı bir şekilde kırıp geleyim. Bu da böyle görmüş olduğunuz gibi küçük sarı lucky bloklara bölündü. Bunu da hızlı bir şekilde şöyle tıklayalım arkadaşlar. Bunu artık sizler birlikte videoda kıracağım. Kalanlarında olmazsa bırakırız. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Biz asıl olaya geçmemiz gerekiyor çünkü arkadaşlar. Benim petlerim birazcık güçsüz olabilir. Aslında en iyi petlerden birileri var neredeyse. Ben de şöyle bunu kırıyorum. Bakalım bize ne kadar loot verecek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şeyler verdi. Yani çok bir şey vermedi ama bir şeyler verdi gene de. Şu anlık bunlar böyle. Yani Lucky Block bence çok da değmez arkadaşlar. Ama şimdi biz bedava etkinliğe gireceğiz. Hemen şöyle Toy and Blocks yani 87. dünyaya hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Bu arada bilmeyenler için petlerim bu şekilde arkadaşlar.
Yani şu an bu tür petlerim var. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi geldik bu etkinliğe. Şimdi bu etkinlikte sizler birlikte tam 15 dakika hızlandırılmış çekimde kasılacağız. Şimdi birazcık sizler birlikte göstereceğim. Şimdi burada kullanacağım şeyler bu kitaplar arkadaşlar. Kritik ve Strong Pets kullanacağım. Yani bundan falan kullanırım ama bilmiyorum, çok da işe yarayacağını düşünmüyorum. Onun harici şöyle birazcık potion falan basalım arkadaşlar. İsterseniz Treasure Hunter potion'umuzu bastık. Zaten güç potion'umuz var. Şimdi burada da farklı şeyler kullanacağım. Bu arada şunları da göstereyim isterseniz. Bunlar enchant çıkıyor. Bakın şöyle enchantlar çıktı. Bu torbalardan da birazcık sizlere göstereyim. Buradan flag çıkıyor. Bakın hatta oyuna yeni gelen flaglardan çıkartabilir miyiz acaba? Şöyle bakalım. Anında strength flag çıktı arkadaşlar. Bu bir petlerimizi daha da güçlendiriyor. Bayağı güzel olmuş. Onun harici potion bundle var. Çok güzel potionlar vermiyor. Ve toy var arkadaşlar, böyle bu tür şeyler veriyor. Bu da bayağı güzel olmuş. Çünkü bu tür şeyler zor bulunuyor. Hatta ben bunlardan alırım yani. Hatta şöyle hepsini açalım isterseniz. Zaten bunları satmayacağım için şimdiden açabiliriz. Şimdi buradan şunlardan şöyle birazcık yiyelim arkadaşlar. 15 dakika boyunca farm yapacağımız için içeride. Bunlardan en azından 5'er tane yiyelim arkadaşlar. Şöyle her birinden eat 5 dedim. Ve bence artık içeri dalabiliriz. Yani daha fazla yapmamız gereken bir şey kalmadı. Şimdi etkinliği sizlere göstermek istiyorum ilk öncelikle. Bakın 15 dakika süremiz oluyor. Oha, siyah, siyah. Arkadaşlar bunun içinden çok güzel lootlar gelebiliyor diye duydum. Yani tahminimce de öyledir. Bakın alanın büyüklüğüne. Acaba burada auto farm açsak ne olur cidden bilmiyorum. Bu arada burada daha güçlü vuruyormuşuz. Şöyle çok bir şey vermedi ya. Neyse, görmüş olduğunuz gibi bu şekil. Biz haritanın belli bir kısmında takılacağız arkadaşlar. Buralarda kasılacağız. Çünkü ben auto farm... Aa, auto farm yok ki burada. Şimdi biz kenara bir yere gidelim arkadaşlar. Burada hoverboard'umuz da yok. Hoverboard'umuz da yok. Şimdi benim magnetim olmadığı için sadece yakındakileri çekeceğiz. Ya da ben magnet takayım arkadaşlar en iyisi. Strong Pet, bu en düşüğümüz. Bunun yerine hızlı bir şekilde ben magnet takacağım. Şöyle bakın artık her yerdekini çekebiliriz arkadaşlar. Ben bu açıdan hızlandırılmış şekilde bu 14 dakika boyunca takılacağım arkadaşlar. Hızlandırılmış şekilde zaten siz göreceksiniz ne kadar elmas kasılıyor, ne kadar çok item geliyor. Onların hepsini sizler birlikte göreceğiz. Biraz şu taraflara gidelim isterseniz. Burada da Lucky Block'ları kırdıkça daha güzel Lucky Block'lar gelecek arkadaşlar. Onu da şimdiden sizlere söyleyeyim. O zaman ben AFK'ya geçiyorum. Bakalım 14 dakika 15 dakikada ne kadar loot kasılabiliyormuş buradan. Hep beraber izleyelim.
I see the light inside you, brighter than the skies.
Evet arkadaşlar, 10.000 tane Lucky Block kırdık ve geldi siyah Lucky Block ve bunu da kırıyoruz. Şöyle bir sürü ödül geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz, bayağı bir kitap geldi, bayağı bir iksir geldi. Bence fena gelmiyor. Hem de bunu yapmamız sadece 3 ila 4 dakika kadar sürdü. 5000'de de renkli Lucky Block, pardon, Lucky Block'ların değerlerini söylüyor bu. Bundan kırarsak 5000 pembe olan arkadaşlar, 100 mavi olan, 25 sarı olan da 10'muş. Her 10.000 yaptığımızda da siyah olanı geliyor. Siyah olanı da kırmak çok uzun sürmüyor. Aha, renklisi var. Arkadaşlar renklisini kırarsak 5000 geliyor. O yüzden renklisini hızlı bir şekilde kıralım abi. Evet. Renklisi abi harbi 5000 verdi ya. Bayağı iyiymiş. O zaman biz AFK bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Hızlandırılmış çekimde siyah geldi mi ben siyah gene hızlandırılmış çekimde kıracağım. En sonunda kaç loot geldi bakacağız. Bakın şu an 41 tane geldi. Bakalım devam edelim, kaç tane daha gelecek.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
Evet arkadaşlar, süremiz bitti. 15 dakikada toplam görüyorsunuz 102 tane loot topladık. Şöyle aşağıda görüyorsunuzlar arkadaşlar. Bunu da belki kapak fotoğrafında kullanırım. O yüzden bunu da arkadaşlar alacağım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi 102 tane loot toplamışız ve 102 loot bir şey değil mi? Bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle neler geldi bakayım. 22 tane item. Bakın şöyle fortune flag falan, dinamitler, bir şeyler geldi. Çok para kazandık mı bu etkinlikten söylenemez. Ama ben şöyle gördüm. Diamond bile güzel geldi. 530K ile falan girdik yanlış hatırlamıyorsam. 15-20K diamond kasmışız. Potlardan total bir 10K gelse, buradan da bir 5K gelse, kitaplardan da bir 5K gelse. Şöyle düşünüyorum. Bu etkinlikten toplam 40K falan elmas aldık ama 3 saatte bir kez girebiliyormuşuz arkadaşlar. 40K elmas iyi mi 15 dakika için? Bence çok da güzel değil. Bir de AFK durunca olmuyor çünkü Lucky Block'lar tükeniyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben her an yerimi değiştirdim. Onu da ayarlayamayacağınız için yani 15 dakikada 40K gems bence iyi değil. Yani full sınırsız girebilsek bile arkadaşlar bir saatte yalnızca 160K gemsiniz oluyor. Yani açıkçası AFK full girebilsek güzel. Gece bırakanlar için bayağı iyi elmas kasma kaynağı ama Görmüş olduğunuz gibi sadece 3 saatte bir girebiliyoruz. O yüzden ben açıkçası çok fazla beğenemedim. Şöyle klanımızın durumuna bir daha bakacağım. 38.1K birisi çıkmış arkadaşlar. Kim çıktı? En ufak bir fikrim yok. Ama şunu biliyorum ki yani aranızdan girmek isteyenler varsa, 700 yıldız üzeri varsa gelebilirsiniz. Bu halimizle bile arkadaşlar 71.yiz yani, öyle diyeyim. Bir de bir kişi daha gelse 39K falan oluruz. 64. falan olacağız yani. Bayağı iyi sıralamalarımız şu anlık var. Bu arada bunları kesinlikle alın. Key'in More Key falan gelebiliyor. Secret Key gelebiliyor yani. O da bayağı bir para ediyor. O yüzden bu tür şeyleri kesinlikle toplayın arkadaşlar. Onlar şurada bakın, biri Lucky Block bırakmış gitmiş ya da Lucky Block vardı. Onlar şunu da kıralım. Bundan da güzel lootlar geliyor muydu hatırlamıyorum. Hiç kırmadım. Evet, bir tane loot geldi. 102 loot bence güzel ama yani dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi yani full sınırsız giremediğiniz için ve girseniz de şey olmadığı için arkadaşlar, yani yer değiştirmeniz gerekiyor. Bu arada yeni update'te de yeni dünyalar gelecek. Bayağı güzel olacak arkadaşlar. Bakın uçuşa hazırlanıyor şu an. Evet. Yaklaşık 2-3 hafta sonra büyük ihtimal yeni update gelecektir. Dediğim gibi klanıma destek vermek isterseniz Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri klana alıyoruz arkadaşlar. En az 700 tane şu yıldızınızın olması lazım. Veya 700 yıldız yoksa, yıldızını biz bilmiyorsanız arkadaşlar, 750 tane indeksinizin falan olması lazım. 750-800 arası indeks. İndeks kasmayı da biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da gidip izleyebilirsiniz. Yani anlatan bir sürü YouTuber var. Bence gidin izleyin yani. Olmazsa ben de indeksle ilgili bir video atabilirim isterseniz arkadaşlar, yorumlarda yazabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. Yarın arkadaşlar Sıfırdan Titanic'in yeni bölümü gelebilir. Büyük ihtimal yarın Sıfırdan Titanic'in yeni bölümü gelecek. Evet. O yüzden bu videoya güzel bir like'ları yapıştırın da motive olayım. Güzel bir Sıfırdan Titanic videosu atayım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda sizler birlikte tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.